Bahar hadi.
Geldim. Geldim geldim.
Hadi kızım.
Hadi ya, acıktık acıktık.
Aa. Bu ne? Ya inanmıyorum size ya. Uf. Niye yaptınız ki?
Kaderle ikimizin hediyesi.
Doğum günün kutlu olsun kuzucuk.
Canım benim. Anne.
Öp bakalım. Oo.
Ne gerek vardı hediyeye? Masraf yaptınız o kadar.
Ne demek ne gerek vardı? Tak da bir görelim.
Dur ben takayım. Ay, Kemal ne yapacak acaba?
Şey, ben ondan bir şey beklemem. Kalacak yeri yok. Parası da yok. Hem doğum günümü de bilmiyor. Siz de bir şey söylemeyin, tamam mı?
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ay çayı unuttuk.
Dur anneciğim, ben koyarım.
Otur otur, doğum günü kızı.
Abla, annem dün Kemal'e çok üzüldü. Dolmuşta kalmış ya. Bir de bizde kalabileceğini söyledi. Artık doğum gününü hep beraber kutlarız. Ay sonra da bütün gece uyu uyuyabilirsen. Ay yazık size ya.
Ya Kader, deme öyle şeyler. Ayıp. Canım sevgilim, hoş geldin.
E içeri almayacak mısın beni?
Ya Kemal tabii, geç içeri.
Kemal, biliyor musun? Annem bugün burada kalabileceğini söyledi.
Yani bu gece birlikte uyuyacağız, öyle mi?
Evet, ama sadece uyuyacağız.
Peki. Aa, bunu fark etmemiştim.
Evet, annemle Kader'in... Do- yani onlar almış, öylesine.
Hmm. Yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hay Allah, kim bu münasebetsiz şimdi ya?
Aa, Cüneyt abi, merhaba, hoş geldiniz.
Kemal içeride mi?
İçeride, buyurun buyurun.
Tanıştırayım sizi. Eylül, gelinimiz Bahar.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Geç kalmadık umarım.
Daha var toplantıya.
Buyurun, rahat edin. Ben bir çay demleyip geliyorum.
Eh be abi, sürpriz yapacağız. Bahar'ın haberi yok doğum günü kutlayacağımızdan.
Ya neyse, anlamadı zaten.
Yardım edeyim mi sana?
Gerek yok. Siz rahatınıza bakın. Ben hallettim zaten.
Olur mu hiç? Çayı koyayım ben de.
Tamam o zaman.
Çay tam oturmamış. Eviniz çok güzelmiş. Kutu gibi. Yazın bahçesi de çok güzel olur buranın.
Sağ ol. İstersen birazdan bahçeye çıkarız.
Olur. Hukukta okuyormuşsun.
Evet.
Ay çok zordur ya.
Üşüdün mü?
Soğuk mu oğlum?
İyi anlaştılar. Ee, nasıl gidiyor? Bir şey ihtiyacın var mı?
Yok abi sağ ol. Ufak ufak hallediyorum. E şimdi bir ev beğendik. Maaşı alınca da tutacağız. Sonra da nikah diyoruz. İyiyim yani, mutluyum. Merak etme.
Sevindim. Gözlerin ışıl ışıl.
Sen peki? Yani Eylül'le. Nasılsınız?
Çaylar da geldi. <laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Aa, ben göstereyim.
Yok yok ben bulurum.
Bahar, bir şey soracağım.
Tabii.
Sen bu adamla nasıl başa çıkıyorsun?
Abi.
Anlaşıldı. Başa çıkamıyorsun. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten.
Fena alırım öcümü bak.
O zor aslanım.
İyi ki doğdun Bahar.
İyi ki doğdun Bahar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Ya aşk olsun Kemal. Biliyordun niye söylemedin? Hazırlık falan yapardın.
Mumlar sönmeden üfle.
Tamam.
Aa, dur dilek tut.
Tamam. Çok teşekkür
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim. Cüneyt abi teşekkürler.
Mutlu yaşlar.
Teşekkürler.
E hadi keselim.
Çok teşekkür ederim. Bayıldım. Çok zevklisin.
Güle güle giyin. Çok yakışmış. Kemal, vallahi kıymetini bil Bahar'ın. Çok güzel, çok tatlı kız.
Bahçeyi görmek istiyordun. İstersen gel bakalım.
Evet evet olur. Ay, insanın içi açılıyor burada.
Eylül çok güzel kız. Enerjisi de yüksek. Sana da iyi gelmiş.
Evet. Yarın akşam nişanımız var.
Hadi canım.
Evet. Daha fazla beklemeye gerek yok. Sizi de çağırmak isterdik ama.
Yok abi sağ ol. Yani kusura bakma. Ben almayayım. Osman Kozan'ı hiç çekemeyeceğim şimdi. O güzel gece benim yüzümden rezil olmasın.
Al bunu. Ya Kemal inat etme. Al oğlum. Bak yarın ev falan tutacağız diyorsun. Para ihtiyacım var. Bahar'ın doğum günü. Bir pastayla geçiştiremezsin.
Ya hediye alacağım da...
Al bunu. Özel bir şeyler yaparsın.
Abim sağ ol.
Eylül. Hadi bize gidelim. Dikkat edin kendinize. Birbirinize sahip çıkın.
Tebrik ederim seni de.
Çok sağ ol.
Her şey için çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Yine gelin.
Geliriz tabii. Görüşmek üzere.